Evet, şimdi piyasalara dair daha detaylı bilgi almak üzere Allbatross Portföy'e gideceğiz. Filiz Özcan bizimle beraber fon yöneticisi. Filiz hoş geldin, günaydın.
Günaydın Reyhan, teşekkür ederim.
Ee, biz çok teşekkür ederiz. Evet, şimdi dokuz bin seviyesinin altına geriledik ve orada biraz daha böyle kalıcı olacak mı acaba? Ve burada düşüşler daha önceden alım fırsatı olabilir deniyordu. Hangi sektörler için, hangi hisseler için bu süreç geçerli olabilir acaba, ne dersin?
Evet, yani haftaya zayıf bir seyirle başladık. Ee, senin de bahsettiğin gibi dokuz bin seviyesinin altına inişle birlikte biraz daha realizasyon isteği piyasada artmış gibi gözüküyor. Özellikle yani benim dikkat ettiğim hafta başında açıklanan enflasyon rakamları sonrasında beklentilerin üzerinde gelmişti hatırlanacağı üzere. Bu yüksek enflasyon rakamları sonrasında biraz daha algı bozuldu gibi. Sanki mevcut e, politikalara inanç bir tık zayıflıyor gibi bir algı oluşmaya başladı. Faiz oranlarında acaba ekstra bir e, artırma ihtiyaç duyar mıyız şeklinde yine bir beklenti oluşmaya başladı ki dün yabancı bir yatırımcı kuruluşundan da bu yönde bir ekstra e, faiz artırımı beklentisi oluştuğunu gördük. E, normalde faiz oranlarına baktığımız zaman orada da e, birkaç kademe e, yukarı yönde bir artış başladı. Bunların hepsini topladığımız zaman e, piyasaya bir baskı olarak dönüyor bu. E, geçtiğimiz ay biraz daha T L açısından baktığımız zaman e, likidite bolluğu olan bir ortam vardı. Biraz daha bu e, durumun artık e, likidite sıkışıklığına doğru e, gittiğini görüyoruz. E, yüksek enflasyon sonrasında. Dolayısıyla e, baskı olarak içeriye borsa tarafına yansıyor. dokuz binin altındaki hareketlerde sekiz bin altı yüz seviyesine yakın destek noktası olarak takip ediyoruz. Ara destek sekiz bin yedi yüz elli civarında da yine var. E, görüntü zayıf. Sektör olarak baktığımız zaman bu yüksek enflasyon ortamında ben yine açıkçası özellikle gıda perakendeciliği tarafını e, tercih ederdim. E, orada biraz daha e, ve enflasyon muhasebesine göre baktığımız zaman daha az negatif etkileyecek diye de düşünüyorum açıkçası. Gıda perakendeciliği tarafı biraz daha ön planda e, kalmaya devam edebilir kısa vade açısından baktığımızda.
Çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Filiz Özcan bizimle beraber de Allbatross Portföy Fon Yöneticisi. Kısa bir araya gidiyoruz şimdi.